Otuz üçüncü Söz, Otuz birinci Pencere. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaknal insane fi ahseni takvim. Muhakkak ki biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Ve fil ardı ayatun lil muqinin ve fi enfusikum efela tubsirun. Kesin olarak iman edenler için yeryüzünde ve kendi nefislerinde nice deliller vardır. Hala görmez misiniz? Şu pencere insan penceresidir ve enfüsidir. Ve enfüsi cihetinde şu pencerenin tafsilatını binler muhakkikîn-i evliyanın mufassal kitaplarına havale ederek yalnız feyzi Kur'an'dan aldığımız birkaç esasa işaret ederiz şöyle ki, on birinci sözde beyan edildiği gibi insan öyle bir nüsha-i camiadır ki Cenab-ı Hak bütün esmasını insanın nefsiyle insana ihsas ediyor. Tafsilatını başka sözlere havale edip yalnız üç noktayı göstereceğiz. Birinci nokta, insan üç cihetle Esma-i İlahiye'ye bir aynedir. Birinci vecih, gecede zulümat nasıl nuru gösterir, öyle de insan zaaf ve acziyle, fakr ve hacatıyla, naks ve kusuruyla bir Kadir-i Zülcelal'in kudretini, kuvvetini, gınasını, rahmetini bildiriyor ve hakeza pek çok evsaf-ı ilahiyeye bu suretle aynedarlık ediyor. Hatta hadsiz aczinde ve nihayetsiz zaafında, hadsiz a'dasına karşı bir noktayı istinat aramakla vicdan daima vacib-ül vücuda bakar. Hem nihayetsiz fakrında, nihayetsiz hacatı içinde, nihayetsiz maksatlara karşı bir noktayı istimdat aramaya mecbur olduğundan vicdan daima o noktadan bir ganiyi rahimin dergahına dayanır. Dua ile el açar. Demek her vicdanda şu noktayı istinat ve noktayı istimdat cihetinde iki küçük pencere Kadir-i Rahim'in bargahı rahmetine açılır, her vakit onunla bakabilir. İkinci vecih aynedarlık ise insana verilen numuneler nev'inden cüz'i ilim, kudret, basar, sem, malikiyet, hakimiyet gibi cüz'iyatla kainat malikinin ilmine ve kudretine, basarına, sem'ine, hakimiyeti rububiyetine aynedarlık eder, onları anlar, bildirir. Mesela ben nasıl bu evi yaptım ve yapmasını biliyorum ve görüyorum ve onun malikiyim ve idare ediyorum, öyle de şu koca kainat sarayının bir ustası var. O usta onu bilir, görür, yapar, idare eder ve hakeza. Üçüncü vecih aynedarlık ise insan, üstünde nakışları görünen Esma-i İlahiye'ye aynedarlık eder. otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfının başında bir nebze izah edilen insanın mahiyeti camiasında nakışları zahir olan yetmişten ziyade esma vardır. Mesela yaratılışında Sani, Halik ismini ve hüsnü takviminden Rahman ve Rahim isimlerini, hüsnü terbiyesinden Kerim, Latif isimlerini ve hakeza bütün aza ve alatıyla, cihazat ve cevarihiyle, letaif ve maneviyatıyla, havas ve hissiyatıyla ayrı ayrı esmanın ayrı ayrı nakışlarını gösteriyor. Demek nasıl esmada bir ismi azam var, öyle de o esmanın nukuşunda dahi bir nakş-ı azam var ki o da insandır. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku, yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var. İnsan kainatın küçültülmüş bir numunesi ve modelidir. Adeta maketidir. Kainat küçülse insan, insan büyütülse kainat olur. Kainatta azametli ve büyük yazılmış tevhid, Allah'ın var ve bir olduğuna dair hakikatleri insanın mahiyetinde küçük ve okunaklı bir şekilde yazılmıştır. Bu hususta kainat ile insan eşittir, müsavidir. Fark sadece kemiyettedir, yani boyut ve hacimdedir. Mahiyet-i insaniye şu kainatın bir misali musaggarı olduğundan adeta alemde ne varsa insanda numunesi vardır. İnsanı kainat kadar geniş yapan şey ise insanın fıtratına konulan istidat ve duygulardır. İnsanın mahiyetinde her bir alem ile irtibat kuracak cihaz ve duygular vardır. İnsanın her bir cihazı ve duygusu bir aleme açılan bir penceredir. İnsan bu duygu penceresiyle o alemi seyreder ve o alemle iletişim kurar. Mesela göz bir penceredir. Mubsırat, görme alemine açılır. Kulak bir penceredir. Mesmuat, sesler alemini işitir. Dokunma duyusu bir penceredir. Cismani alemlere açılır. Hayal kuvvetli bir penceredir. Misal alemi ile irtibat kurar. Ruh bir menfezdir. Ruhlar alemine açılır. Kalp, aşk ve muhabbet dünyasının kapısıdır. Akıl, hikmetli mevcudat aleminin mütefekkir bir mütalacısıdır. Buna benzer binlerce his ve duygular insanın geniş mahiyetinde mevcuttur ve her birisi bir alem ile irtibatlıdır. İnsanın mahiyetinin genişliğinin ikinci önemli sebebi istidat ve kabiliyet noktasında nihayetsiz donanıma sahip olmasıdır. İnsanın birçok duygu ve kuvvelerine sınır konulmadığı için insanda terakki ve tedenni nihayetsiz oluyor. Bir insan Allah ile muhatap olup onun huzuruna çıkacak kadar inbisat da eder, aynı insan hayvandan yüz derece aşağı adi bir mahluk da olabilir. İnsan ayrıca mahlukat içinde Allah'ın bütün isim ve sıfatlarını tartıp ölçecek geniş mahiyete sahip tek varlıktır. İnsan sahip olmuş olduğu his ve cihazlar sayesinde Allah'ın bütün isimlerini tartıp ölçebilir. Mesela midenin açlık hissi ile Rezzak ismini, tat alma duyusu ile Allah'ın Kerem, Allah'ın Kerim ve Muhsin ismini, cüz'i iradesiyle Allah'ın külli irade sıfatını, cüz'i ilmiyle Allah'ın sonsuz ilim sıfatını bilebilir. Demek insanın mahiyetindeki her bir cihaz ve duygu aynı zamanda Allah'ın isimlerine açılan birer kapı, birer pencere hükmündedir. Ayrıca Allah'ın bütün isim ve sıfatları insanın mahiyetinde nakışlar suretinde tecelli etmiştir. Allah'ın isimlerinin hayatın üstünde nakış suretinde tecellisi kıyasi ve farazi değil, hakiki ve kaynamak suretindedir. Yani tabiri yerinde ise maddi ve işlemek noktasında bir tecellidir. Diğer iki tecelli tarzı daha çok kıyas ve farazi bir şekildedir. Malum kıyas ve farazilik mevhum bir şeydir. Nakış ise hakiki bir işlemek ve tecelli etmektir. Mesela insanın simasındaki göz Allah'ın basar sıfatının bir tecellisidir. Kulak, sem sıfatının bir yansımasıdır. Konuşma, mahalli olan dil, kelam sıfatının bir cilvesidir. Yüzdeki tasvir ve çizim, musavvir isminin bir tecellisidir. Hayata lazım olan rızkın gönderilmesi ve bedenin ve bedende çalışan hücrelerin beslenmesi, Rezzak isminin nakışları ve tecellileridir. Bu isimler gibi Allah'ın bütün isimleri insan mahiyetinde, nakış suretinde, yani maddi ve hakiki bir tecelliyle cilvelerini göstermiştir. Bu nakışların ve tecellilerin hepsi kaynakları hükmünde olan isimlere açılan birer pencereler hükmündedir. İnsan bu pencereler vasıtasıyla Allah'ın isim ve sıfatlarına intikal eder ve idrakine erer. İkinci nokta mühim bir sırrı ehadiyete işaret eder şöyle ki, insanın nasıl ruhu bütün cesedine öyle bir münasebeti var ki bütün azasını ve eczasını birbirine yardım ettirir. Yani irade-i ilahiye cilvesi olan evamiri tekviniye ve o evamirden vücudu harici giydirilmiş bir kanunu emri ve latife-i Rabbaniye olan ruh, onların idaresinde, onların manevi seslerini hissetmesinde ve hacatlarını görmesinde birbirine mani olmaz, ruhu şaşırtmaz. Ruha nispeten uzak, yakın bir hükmünde birbirine perde olmaz. İsterse çoğunu birinin imdadına yetiştirir. İsterse bedenin her cüz'ü ile bilebilir, hissedebilir, idare edebilir. Hatta çok nuraniyet kesp etmişse her bir cüz'i ile görebilir, işitebilir. Öyle de وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْاَعْلَى Cenab-ı Hakk'ın madem onun bir kanunu emri olan ruh, küçük bir alem olan insan cisminde ve azasında bu vaziyeti gösteriyor elbette. Alemi ekber olan kainatta o zat-ı vacib-ül vücudun irade-i külliyesine ve kudreti mutlakasına hadsiz fiiller, hadsiz sadalar, hadsiz dualar, hadsiz işler hiçbir cihette ona ağır gelmez, birbirine mani olmaz. O Halik-i Zülcelal'i meşgul etmez, şaşırtmaz. Bütününü birden görür, bütün sesleri birden işitir, yakın uzak birdir. İsterse bütününü birinin imdadına gönderir, her şey ile her şeyi görebilir, seslerini işitebilir ve her şey ile her şeyi bilir ve hakeza.
Ruhun beden üzerindeki tasarruf ve tedbiri, Allah'ın kainat üzerindeki tasarrufunun ve tedbirinin anlaşılmasında önemli ve somut bir temsildir. Üstad bu temsil ile Allah'ın tek ve yekta olmasına karşın milyarlarca fiil ve icraatları aynı anda ve şaşırmadan nasıl yapabildiğini akla yaklaştırmak için ruh ve beden ilişkisini bize gösteriyor. Ruh, insan bedeni üzerinde tam bir tasarruf sahibidir. Bedenin bütün aza ve hücrelerinin tedbir ve idaresi ruhun elindedir. Ruh, milyonlarca hücre ve azaları tedbir ederken hiç şaşırmıyor, yanılmıyor. Bir iş bir işe mani olmuyor. Bütün bedenin azalarını birbirinin yardımına ve imdadına gönderiyor. Ruh tek ve yekta olmasına rağmen bedenin her yerinde aynı anda hazır ve nazır olabilir. Bir aza ile ilgili iken diğerlerini ihmal etmez. Bir aza ya da hücre ruhu kendiyle meşgul edip diğerlerinden alıkoyamaz. Ruh için bedenin ayak tırnaklarını tedbir etmekle baştaki saçları idare etmek arasında fark yoktur. İşte mahluk olan ruh böyle harika bir şekilde beden üzerinde tedbir ve tasarruf edebiliyor ise mahlukattan ve maddeden münezzeh olan ve sıfatları ezeli ve ebedi olan Allah neden bütün kainatı tedbir ve idare edemesin deyip aklı somut örnekler ile ikna ediyor. Allah'ın basit bir mahluku böyle olursa Allah nasıl olur düşünmek lazımdır. Burada temsildeki beden kainat oluyor, ruh ise Allah'ın kainat üzerindeki tedbir ve idaresi anlamında olan rububiyeti temsil ediyor. Üçüncü nokta, hayatın pek mühim bir mahiyeti ve ehemmiyetli bir vazifesi var. Fakat o bahis hayat penceresinde ve yirminci mektubun sekizinci kelimesinde tafsilli geçtiğinden ona havale edip yalnız bunu ihtar ederiz ki, hayatta hissiyat suretinde kaynayan memzuç nakışlar pek çok esma ve şuunat-ı zatiyeye işaret eder. Gayet parlak bir surette Hayy-i Kayyum'un şuunat-ı zatiyesine aynedarlık eder. Şu sırrın izahı Allah'ı tanımayanlara ve daha tam tasdik etmeyenlere karşı zamanı olmadığından kapıyı kapıyoruz. Hayatın üstündeki sayısız nakışlar ve ince işlemeler hayattan kaynayan duygu ve cihazlardır. Hayat sahibi birisi bu cihaz ve duygular sayesinde bütün kainat ile ilgili ve alak, ilgi ve alaka kurabiliyor. Bu cihaz ve duyguların her birisi Allah'ın isimlerine açılan birer pencereler hükmündedir. İnsan bu cihaz ve duygular pencereleriyle Allah'ın isim ve sıfatlarını seyrediyor. Sair hayatsız mahluklarda bu cihaz ve duygular olmadığı için insan gibi Allah'ın bütün isim ve sıfatlarına mazhar ve ayna olamıyor. Mesela bir dağ hayatsız olduğu için ilgili, ilgi ve alakası sadece oturduğu bölge ve bulunduğu mekandır. Ama dağdan küçük olan bir arı hayat sayesinde bütün kainat <clears throat> ve onun içindeki alemlerle ilgi ve alaka kurabiliyor. İşte arıyı dağdan azametli kılan hayatın ince işlemeleri ve nakışları hükmünde olan duygu ve cihazlardır. Bu mana insanda daha parlak, daha geniş bir şekilde tecelli ediyor. İnsanın hayatının yanında şuur ve akla da sahip olması, hayatının nakış ve inceliklerini daha da geniş kılıyor onu, parlak hale getiriyor. Mesela göz, görme işlemini hayat sayesinde yapıyor. Allah'ın basar sıfatına hem mazhar hem de nakış oluyor. Kulak işitme fiilini hayat ile icra ediyor. Allah'ın Semi ismine nakıştır. Dil tatma eylemini hayat ile tadabiliyor. Allah'ın Kerim ve Rahim ismine aynedarlık ediyor. Akıl manalar alemini hayat ile seyrediyor. Hakim isminin manasına insanı ulaştırıyor. Mide rızık alemini hayat temelinde tadıyor ve Rezzak ismine güzel bir takvim oluyor. İnsan mahiyetine takılmış bütün cihaz ve duyguların hepsi hayat enerjisiyle işleyen ve ondan kaynayıp gelen birer nakışlar, birer işaretler hükmündedir. Nakıştan maksat insanın mahiyetine yerleştirilmiş nihayetsiz duygu, cihaz ve kabiliyetlerdir.